Zeliş tamam bak aşkım lütfen. Lütfen beni bir dinler misin? Bak lütfen. Ya bak ya bir buluşalım, bir oturalım, bir konuşalım tamam.
Konuşacak bir şey kalmadı Ozan.
Ya bizim geçirdiğimiz onca zamanın, ya bizim sevgimizin hiçbir kıymeti yok mu senin için?
Yok.
Lan, nasıl yok Zeliş? Biz daha bir hafta önce birbirimize seni seviyorum demedik mi? Ya şimdi ne oldu? Ne, ne değişti de?
Ne mi değişti? Ozan gerçekten ne değişti diye soruyor musun bana?
Babam mı problem? Hı? Şirket meselesi mi?
Evet babam problem. Annen problem. Beni onların karşısında bir kere bile savunmayan sende problem. Ya bizim yaşadığımız her şey büyük problem Ozan.
Tamam. Tamam bir tanem. Tamam. Konuşurum. Tamam mı? Bak ben annemle de konuşurum. Babamla da konuşurum. Tamam mı? Konuşacağım. Sen yeter ki iste. Tamam mı? Bak sen iste, her şeyi düzeltiriz. Tamam mı?
Zamanı geri alabilir miyiz mesela? Seninle hiç tanışmadığımız bir ana dönebilir miyiz Ozan?
Zeliş, ayıp ediyorsun ama. Ya sen beni hiç sevmedin mi ya? Nasıl bir nefret bu?
Ozan. Ozan sadece sevmek yetmiyor. Sevmek hiçbir şeyi çözmüyor. Ben yapamıyorum senin ailenle. İstemiyorum. Bitti işte, anla artık. Beni de arama. Bitti Ozan.
Zeliş hayır, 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 hayır. Lütfen yalvarırım kapatma.
Bak kapat şunu be kapat. Uğraşma şununla.
Ozan kapatıyorum. Numaranı da engelliyorum.
Zeliş, hayır. Zeliş, Zeliş. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne diyor gene? Ne anlatıyor?
Bir şey anlatmıyor. Yalvarıyor işte.
Başka bir şey bildiği yok ki.
Teyze sakin olacaksın, tamam mı? Ne olup bittiğini anlamadan esip gürlemek yok, tamam mı?
Ne sakini be ya, yeter ki. Bir yanlış anlaşılma ya var. Bir rahat bırakın, rahat.
Sakin ol, sakin. Önce anlayacağız.
Ha, rahat. Anlayacağız.
Tamam, sakin olacaksın.
Oylum konuşacak ilk.
Tamam.
Tamam.
Tamam, oylum konuşsun ilk. Ama son sözü ben söyleyeceğim.
Ya dayıcığım ne oluyor? Gene başa mı sardık Ozan?
Dayı ya.
Ne ya dayı ya?
Konuşmayalım böyle. Şimdi konuşmayalım.
Hesabını ben soracağım.
Ne oluyor?
Ozan, Ozan, Ozan. Ozan. Bırak teyze teyze.
Teyze, tamam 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 teyze teyze tamam.
Ne oluyor ya? Kapıyı kıracaktınız. Ne oluyor ya?
Evet kıracaktık.
Tamam ya.
Bıraksalar bu evi başınıza yıkacağım.
Ya teyze bir dinleyelim bir dur.
Bırak. Ne dinleyeceksin, bırak.
Dur. Tamam dur.
Dur.
Ne oluyor? İyi misin? Ne oluyor kızım?
Ozan.
Tamam sakin ol. İyi misin? Ne diyor bu kadın?
Ozan o mesajı bana niye attın?
Ne mesajı? Hangi mesaj?
Hani üniversite sınavından önce bana bir mesaj attın ya, o mesajı bana niye attın?
Mesaj mı gönderdim sana?
O, Ozan hani attın ya, dedi, dedin ya şey borç var dedin, zarf dedin, para verdik ya hani annemin haberi yok dedin. Ozan o adam sana ne dedi? Yalan söylemişler sana, yalan söylediler. Ne dediler? Niye attın bana o mesajı? Ben ne verdim? Niye verdim o parayı?
Kızım ben, ben mi? Ben, ben mi böyle bir şey yaptım?
Yok ben, ben. Ben yazdım mesajı.
O, o, Ozan hani mesaj attın.
Dur sakin ol, sakin ol kızım. Ben sana mesaj atmam ki ya. Ararım, ararım konuşuruz. Ayrıca benim kimseye borcum falan da yoktu.
Attın ya.
Ya olsa bile ben elin adamına seni niye göndereyim? Ben kendim giderim, ne güne duruyorum. Benim işim varsa dayıma söylerim.
Ozan. Ozan, Ozan bak, bak, bak.
Şuna bak.
Oli, benim bir adama borcum var. Lütfen annem duymasın. Sana bir zarf bırakıyorum, içinde para var. O adama götür ver. Ben, ben böyle bir mesaj, ben böyle bir mesaj yazmadım oğlum.
Bak ya mesajı yazmış.
Yemin ederim yazmadım. Ben ilk defa görüyorum bunu.
Yalan söylüyor bak ya, yalan söylüyor. Telefonda mesajım var, mesajı.
Anlayacağız, anlayacağız.
Mesaj atmış, yalan söylüyor.
Dur diyor teyze.
Sakin ol, sakin ol deyip durmayın bana.
Bakın Mualla Hanım, derdinizde ben bilmiyorum. Niye buradasınız bilmiyorum ama ben böyle bir mesaj göndermedim.
Ya bir dakika ya bir dakika. Bu mesajın gönderildiği tarih ne zaman?
Ha, şeyde sınav Haziran.
Haziran. E, e Haziran ayında bizde kalıyordunuz Zeliş'le. Bakmasana oğlum öyle suratıma. Zeliş'le bizde kalıyordunuz diyorum oğlum.
Zeliş.
Ya sen ne kadar yakışıklı olmuşsun bugün.
Karımın güzelliğinin yanında e benim de sönük kalmamam lazım değil mi?
<laughs> Ya aşkım.
Bir tanem. Aa aşkım. Ben aşağı ineyim de kahvaltıdan sonra hemen çıkayım.
Tamam hayatım, geliyorum ben de.
Ya Zeliş bir de bir şey soracağım sana. Benim telefonum burada bir yerdeydi ama ben bulamıyorum. Gördün mü sen?
Ee, yok mu?
Yok.
Şey aşağı inmiştin biraz önce, aşağıda unutmuşsundur.
Ha doğru diyorsun ya, ben aşağı indim değil mi? E ben de akıl mı bırakıyorsun, ne yapayım? Hı? Hadi aşağıdayım ben.
Zeyno günaydın.
Günaydın.
Sen benim telefonumu gördün mü?
Yo, görmedim.
Allah Allah. Bir, bir çaldırsana beni ya. Bir, bir yere düştü herhalde, bulamıyorum.
Ee, burada burada Ozan. Ee, yatağın kenarına sıkışmış.
Allah Allah. Ya bakmıştım ben oraya.
Görememişsin demek ki.
Tamam. Tamam canım, sağ ol. Zeliş. Yok. Yok Zeliş. Zeliş niye böyle bir şey yapsın ki? Zeliş.
Ya Kahraman, bu mesaj niye bu kadar önemli? Sonrasında bir şey mi oldu?
Oldu. Oldu. Bu mesajdan sonra Behram vuruldu.
Ne?
Artık ya.
Na- nasıl yani ya? Mesajla ne alakası var bunun?
Ozan o tetikçi, o tetikçi Behram vurmuş.
Ne?
Behram'ı vuran adamı oymuş. Ozan ben o parayı niye o adama verdim? Söyle hadi artık bilsin artık o adam kim, ne olursun söyle hadi ne olur.
Ne, ne diyorsun sen oğlum? Sakin.
Ozan beni katil sanıyorlar, ne olursun söyle.
Ne?
Neden yaptın bilsin.
Yani şimdi, şimdi bu mesajı Zeliş gönderdiyse?
Bak Ozan, belli ki benim kardeşimi vurduran senin karın.
Rezil.
Ya, ya niye vursun? Ya Zeliş durduk yere Behram'ı niye vurdursun?
Durduk yere değil dayı. Durduk yere değil. Ben de aklımdan geçirmedim değil, yalan yok. Çünkü Behram ona, yani benim karıma tecavüz etmeye kalkışmıştı.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Teyze, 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 teyze dur. Allah Allah! Tamam, tamam. Kimin evinde ne oluyor? Tamam. Teyze, sakin ol. Ozan sen sakin ol.
Hayır, hayır, hayır.
Senin karın eskort eskort. Behram ortaya çıkardı karının eskortluğu.
Asıl sen ağzından çıkanı kulağın duysun. Tamam. Zeliş benim karım. Sen nasıl konuşuyorsun benim karım hakkında?
Karın eskort otel köşelerinde onun bunun altına yatıyor.
Hayır, hayır, hayır. hayır. Biliyordum.
Tamam.
Ben de biliyordum. Ben de biliyordum. Ben de biliyordum.
Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Ne diyorsun?
Behram söyledi. Behram söyledi bana. Behram söyledi. Ben özür dilerim. Ben söylemeyelim Ozan'a dedim.
Oğlum ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Tamam. Bak tamam anlaşamazdınız. Tamam sevmiyorsunuz birbirinizi anlıyorum ama bak yapma. Yapma bak benim karım hakkında yapma.
Ozan.
Kızım bak bu çok çirkin, yapma.
Ozan, Ozan vallahi bak ben de inanmak istemedim ama bir şeyler söyledi bana. Otelle ilgili. Ozan da Zeliş sana anlatsın diye üç gün zaman verecekmiş.
Ondan sonra kıydı oğluma. Rezil oğluma kıydı oğluma.
Tamam, Evet,
Oğluma kıydı oğluma.
Gördük kardeşim.
Hayır, benim karım böyle bir şey yapmaz, hayır.
Ozan, kamera görüntülerini gördük Ozan, senin karın. Otele giriyor. Bir odaya çıkıyor, adamın biriyle bir zaman geçiriyor, tamam mı?
Yeter.
Gördük kardeşim, biz kamera görüntülerini gördük. Niye yalan söyleyelim?
Yeter kesin artık. Senin o rezil karın nerede? Nerede diyorum?
Nerede Ozan?
Ozan, Ozan, Ozan Zeliş nerede? Ozan sana yalvarıyorum abi ne olursun söyle. Canı göstermiyorlar bana, beni katil sanıyorlar. Bak seni de öyle zannedecekler. Hadi söyle ne olursun abi, hadi nerede Zeliş?
Ya ayrıldılar Ozan'la. Zeliş ayrıldı. Bilmiyor Ozan da bilmiyor nerede olduğunu. O da ulaşmaya çalışıyordu zaten. Ya konuşsana oğlum.
Ozan söyle yalvarıyorum sana söyle bak. Bak ikimiz de zan altındayız. Abicim ne olursun sana yalvarıyorum. Nerede Zeliş ne olur?
Ozan Zeliş'i ara. Ara.
Ara.
Oğlum arasana.
Hoparlör açtın.
Hoparlörü aç. Oğlum açsana hoparlörü.
Açtı açtı tamam açtı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ozan! Allah kahretsin seni Zeliş. Allah kahretsin.
Ozan, Ozan sakin ol.
Allah'ın belası, Allah seni kahretsin! Oğlum, oğlum, oğlum sen bizim yüzümüzden az kaldın. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, sen bizim yüzümüzden az kaldın. Az.
Tamam, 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 tamam. Önemli değil, o önemli değil. Geçti o, ne olur. Tamam, o önemli değil, geçti.
Ne geçti be? Ne geçti? Daha yeni başlıyor. Yürüyün.
Hadi, hadi.
Tamam, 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 geç.
Teyze.
Tamam, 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 geçti. Ozan Can, Can gidiyorum. Can geleceğim tamam mı? Can, Can'ı görüp geleceğim Can.
Ensar. Buraya iki tane adam yolla. Nöbet tutsunlar. Bu saf Ozan'ın işi belli olmaz. Bakarsın karım der, alır getirir. Ya da o soysuz bu eve döner. Gözlerinin üstünden ayırmasınlar. Tamam mı?
Tamam.
Bak bu midesi genişlerin işi belli olmaz.
Tamam hocam. Başla.
Dayıcığım, ortalık karışık. Sen evde kal istersen.
Canı görmem lazım. Sen asıl Ozan'la ilgilen. Hiç iyi değil.
Tamam dayıcığım. Ama sen de kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam mı? Tamam. Haber vereceğim söz. Bana haber ver.